Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. A B D Haseke'de terör örgütü Y P G P K K'ya petrol rafinerisi kuruyor. A B D Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü Y P G P K K'nın işgalindeki Haseke'de petrol rafinerisi inşa etmeye başladı. Günlük üç bin varil petrolün üretileceği tesis para karşılığında Y P G P K K'lı teröristlerce işletilecek. Anadolu Ajansı yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre A B D güçleri Suriye'de kendi ordusunun ve terör örgütü Y P G P K K'nın akaryakıt ihtiyacını karşılayabilmek için Haseke'nin kuzeydoğusunda yer alan Rümeylan sahasındaki Mabadah bölgesinde petrol rafinerisi inşa etmeye başladı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi bölgesinden temin edilen rafinerinin parçaları Suriye ve Irak arasında Elvelit sınır kapısından sokuldu. Günlük üç bin varil petrolün üretileceği tesis para karşılığında Y P G P K K'lı teröristlerce işletilecek.